Arkadaşlar selamlar. İstanbul'da maalesef havalar çok bozuk. Bir gün sıcak oluyor, bir gün soğuk oluyor, bir gün lodos geliyor. İstanbul'un havası şu anda e, günü gününü tutmuyor arkadaşlar. E, tavuklarımıza pilav verdik. Yani kalan böyle yemek artıklarından da az az olsun, pilav olsun falan filan az şekilde veriyoruz. Hayvanların e, en azından biraz daha karbonhidrat, şeker ihtiyaçlarını falan karşılıyoruz arkadaşlar. Yalnız havalar soğuk olduğundan sebep e, hayvanlarda nezle, üst solunum yolları hastalıkları, hapşırma, tıskırma gibi şeyler oluyor. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi içerisinde e, limon, sarımsak, maydanoz ve elma sirkesinin olduğu bir karışım yapıyoruz. Bir hafta karanlıkta bekletiyoruz. Ondan sonrasında hayvanlarımıza veriyoruz arkadaşlar. Sadece tavuklar için değil, güvercinler için de geçerli. Daha detaylı videolar için takip edip beğeni atmayı unutmayın.